Değerli takipçilerim, bugün size buzdolabı ayarı kaç olmalıdır? Onunla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi buzdolabımızın gördüğünüz gibi e, her modelde farklı farklı gösterir ama şu üstteki e, dereceler değişmez, standarttır. E, bazı eski modellerimizden de hani bir, iki, üç, dört, beş diye e, yazar. Aynı şekilde e, biri eksi on altı kabul edelim. iki eksi on sekiz, üçü eksi yirmi, dördü eksi yirmi iki, beşi de maksimum yani eksi yirmi dört olarak düşünelim. Yani ikisi de aslında aynı şey. Biri dijital, biri manuel olarak yazıyor. Şimdi buzdolabımızın ayarı kaç olursa daha iyi soğutura gelelim. Yani buzdolabımızın ayarı eksi on altıda en düşük soğutmadır. Bu e, dondurucu kısım için geçerlidir. Yani dolabımızda iki kısım vardır. Bir dondurucu kısım, bir de e, ürünlerimizi, günlük yiyeceklerimizi e, koyduğumuz soğutucu kısım vardır. Bu eksi olan dondurucu kısımla ilgili olan değerdir. Şimdi dolabımızın e, ayarını ne yaparsak yapalım bu dolabımız soğutur. Hani bazen şunu söylüyor ya, benim dolabım soğutmuyor işte ayarından mıdır? Hayır, dolabınızın ayarı yani buradaki en düşük, şu an en düşük seviyede eksi on altıda dolabımızın çalışma ayarı. Bu ayarda bile ne dolabımız normal soğutmasıyla ilgili herhangi hiçbir sıkıntı olmaz. Normal şekilde soğutur. Sadece burada hani, e, mesela diğer dereceye aldığım zaman eksi on sekize iki derece bir fark eder. Yani iki derece çok aşırı bir, hani dolabın soğutmayla soğutmama arasında çok bir, e, fark ettirmez yani. Yani birazcık, e, iki derece birazcık daha sert soğutmasını sağlar. E, yani dolabınız eğer soğutmuyorsa başka bir sıkıntısı vardır. Ayarlarla ilgili dediğim gibi yani bunu, e, şöyle yapabilirsin. Kışın mesela bunu, e, eksi on altıya düşürebilirsiniz bu şekilde. Şu an kış olduğu için biz, e, dolabımızı eksi on altıda ayarladık. E, yazın tabii havalar sıcak olduğu için, e, kapıyı her açıp kapattığınızda da, e, sıcak hava içeriye girdiği için bunun performansını etkiliyor. Yani soğutmasını etkiliyor. Uzun süre özellikle sık sık açılıp kapatıyorsa ha, o zaman ne yapmamız lazım? Eksi on altı yerine işte eksi on sekiz, eksi yirmi o şekilde ayarlamalıyız ki hani dolap her açıp kapattığında sıcak hava girdiği zaman hani o sıcaklık çok e, soğutmasını, performansını değiştirmesin. Hani bizi çok etkilemesin diye. O yüzden bunu birazcık yükseltmeliyiz yani.
Bunu yükseltme sebebimiz yaz kış ayarı ondan dolayı. Heh, dolabının kapağını çok sık sık açmıyorsanız e, bu o zaman e, yazın bile ne eksi on altıda kalabilir yani. Tamamıyla bu dolabın açıp kapanmasıyla ilgili bir şey. E, diyelim ki değiştirmek istiyoruz. Bu şekilde C düğmesine basıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen eksi on sekiz oldu. Şimdi eksi on sekizi kaydetti. E, bir de süper yazımız var dikkat ettiyseniz. Bu süper yazımı, e, süper düğmemizin amacı şudur. Diyelim ki bir ürün koydunuz. E, hemen soğutmasını istiyorsunuz. Hemen e, tüketmek istiyorsunuz. Yani kullanmak istiyorsunuz. Atıyorum e, bir meyve suyudur veya başka bir içecektir. Hemen e, bunun soğutmasını istiyorsanız süpere basıyorsunuz. Bu şekilde ürünü hemen bir saatte dondurma gibi e, aşırı bir soğutma yaparak ürünü hemen kullanmanızı sağlayabilirsiniz. Yani bunu tabii yazın kullanıyorsunuz. Şu an e, kış olduğu için böyle bir duruma gerek olmuyor. Ama yazın hava sıcak olduğu için içi, içeceğiniz de eğer sıcaksa, atıyorum marketten aldığınız sıcak, daha e, sıcak sıcak tüketmeyeyim hemen e, soğutayım, o şekilde istiyorsanız o zaman bu süper düğmesini kullanıyorsunuz. Benim anlatacaklarım dolap ayarı ile ilgili bu kadardır.